Ne oldu Gökhan, yine senin stratejinde çıkmadı herhalde. <laughs> İyi arkadaşımız.
Benim stratejimle yok, alakası yok. Strateji başka konu. Onu kendim... Ama merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bu arada çok güzel bir performanstı.
Biraz heyecanlıyım. <laughs>
Çok doğal. Nereden katılıyorsunuz?
Van'dan katılıyorum.
Van'dan.
Van'dan.
Güzel.
Harika.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok selamlar.
Geldin.
Çok şıksınız bu arada.
Çok sağ olun, teşekkürler hocam, sağ olun.
Evet. Seni bir tanıyalım.
Sakine Akın, 26 yaşındayım. Spor Bilimleri Fakültesi mezunuyum. Çocukluğumdan beri müzikle uğraşıyorum. Aileden gelme biraz, anne, baba. Ya onlar yapmıyorlar ama söylüyorlar böyle. Onlardan biraz şey olunca ben de tabii müziğin içine girdim. Ablam okulda şarkı söylerdi hep. Hocası soy isimden dolayı beni sordu. Ben de kardeşim deyince o gün bana bir parça verdiler. Ben o parçayı seslendirdim. O gün bugündür korolarda.
Çok güzel.
Müziğin içine girdim. Bir daha da bırakamadım.
Çok güzel.
Futbolcuyum bu arada. Futbolda oynuyorum.
Şaka yapıyorsun.
Öyle mi?
Vay.
Aa!
Vay vay vay.
Teşekkürler.
Bende her şey var diyorsun. Maşallah. Hem ses hem futbol. Bu enteresan bir ikili ama değil mi?
Futbolu
Evet.
Evet.
Yani ikinci ligde oynadım. Şu an kendi memleketimde oynuyorum. Üçüncü lig takımında oynuyorum şu an. Devam ediyoruz. Yani çok müzikten dolayı çok üstünde durmadım aslında.
oynuyor olmanız yeterli. Müthiş.
Ama onda devam ediyorum. Hem müzik hem spor alanında.
O kadar ikna ediciydi ki daha ilk saniyesinde bile öyleydi.
Teşekkürler hocam, sağ olun.
Acemiyim diye biraz da dedim bekleyeyim. Çok etkilendim performansından. Beni seçer misin seçmez misin bilmiyorum. Ama ben senin gibi sesler dinlemekten her böyle nasıl desem asabım bozulduğunda böyle kendimi kötü hissettiğimde ilk elimin gideceği ses hep Sabahat Akkiraz olmuştu. Onu o kadar hatırlattı ki gırtlağın benim içimi böyle kımıl kımıl ettin.
Oh. Çok doğru.
İster seç ister seçme ama sesini çok beğendiğimi, performansından çok etkilendiğimi bilmeni isterim.
Teşekkürler hocam, çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Yalnız çok doğru bir noktadan yakaladın ses tonunu. Onun için tebrik ediyorum. Direkt böyle oradan. Ama ses tonunuzu da peki seviyor musunuz?
Evet.
Bu sizin için özellikle önünüze koymuş olduğunuz bir tarz mı?
Yani aslında her tarz okumaya çalışıyorum ama Türk halk müziği, ben genelde Türk halk müziği, özgür müzik, arabesk.
İşte onu merak ediyorum. Ne okuyorsunuz daha?
Abim hep bana güler, Junior Güler Duman diyor zaten öyle. O yüzden müzik yaptığım yerde de hep şey
Güler Hanım'a da selamlar.
Uzun
yapıyorlar, söylüyorum.
Aynen.
hava var mı uzun
Çok iyidir.
Aynen.
hava?
Evet.
Var hocam.
Ufak bir Tarık Hocam bir uzun hava tatlı bir şey. İnce, kısa. Çünkü o sesten o uzun hava yakar diye hissediyorum.
Daha pek çok uzun havayı yakabilir.
Değil mi?
Burasından tınlıyor çünkü çok tatlı.
Evet.
Bravo.
Ya bazı sesler hakikaten nasıl huzurlu, nasıl huzurlu.
Vallahi bak gerçekten ben şöyle bir şey... Gerçekten ben seni şimdi özellikle bu uzun havada dinlerken arkadaki fon bende gitti.
Tamamen Anadolu geldi arka tarafa. Çünkü bir mış gibi söyleyenler var, bir de gerçekten söyleyenler var. Oradan gelip, içinden gelip söyleyenler var. Şu içinden. Sen onlardan bir tanesisin.
Beyazıt'a katılıyorum. Yani seni dinlerken ben de aynı şeyi hissettim biliyor musun?
Evet.
Böyle arkası bir gitti, gözlerimi kapattım falan.
Aynen.
Ya çok huzurlu sesin, çok güzel. Seni böyle
Bravo.
Teşekkürler hocam, sağ olun.
Bravo.
saatlerce dinleyebiliriz. İyi ki geldin ya, iyi ki geldin. Ya hangimizi seçersen seç, sen bence bu yarışmada bayağı gideceksin.
Sağ olun hocam, sizler de iyi ki geldiniz.
Bak birkaç aşama sonra görüşürüz tekrar. Sana ilk gün ne demiştim diye derim sana. Gideceksin yani, yürüyeceksin bu yarışmada. Ben çok isterim o yolculuğunda yanında olmayı. Ama dediğim gibi kimi seçersen seç çok çok mutlu olacağından eminim. Ama beni seçersen çok daha da mutlu olacağından da eminim.
Teşekkürler, sağ olun.
Naçizane bir şey ekleyebilir miyim?
Buyurun hocam.
Bu yarışmanın içinde ve dışında bence sen şifalı seslerden bir tanesisin. Sen eşine, dostuna, ailene bile okuduğunda herkes ondan nemalanıyordur eminim. Çünkü burada bile bu kadar ışığın içinde bize onu verdiysen, bu
Evet.
Ne güzel dedin.
kabiliyetin varsa bu yarışmalar, jüriler, şunlar bunlar, bunlar hep gelip geçici. Sana o yetenek bahşedilmiş bence. Çok mutlu oldum senin gibi bir ses dinleme fırsatım olduğu için.
Çok teşekkürler hocam. Siz böyle güzel yorumlar yaptınız, çok mutlu oldum. Sağ olun.
Bize şunlar bunlar dedi.
Şunlar bunlar mı?
Evet.
Hayır, yarışma, yarışma, jüri.
Jüriler şunlar bunlar dedi bize.
Sen şimdi onlara çok
Yani hayattaki bir detaydır
Ya şaka yapıyorum abi.
takılma.
anlamında ya.
Açıklama yapıyor ya.
Çok duyguluyum, beni bozmayın şu an.
Ya. Evet. Üstadım.
Estağfurullah.
Hayır. Siz yani kesin şeyi.
Neyi ben nereyi seçeceğini mi söyleyeyim?
Önce sebebi, sonra kararı.
Sen yarışmayı hatırlıyor musun tam olarak ne?
Önce, <laughs> bir dakika, bugün bana söylemiş olduğum bir görev vardı.
Heh.
Önce
Evet, sebebi.
sebebi, sonra kimi seçtiği.
Ya yani buraya gelmeden önce aklımda biri vardı ama kendileri dönmediler.
Kararı. Yapma. Şu anda gerçekten ya onu geri alabiliyor muyuz bandı?
Ya, ya, görüyorsun, görüyorsun. Maalesef.
Bir şey söyleyeceğim. Neler yapılır biliyor musun? Bir de siz birazcık heyecanınızı artık bastırdıktan sonra, jüri arkadaşlarımızla çalıştıktan sonra size verilecek olan şarkıları düşünemiyorum. Yani çok renkli, müthiş şeyler olacak.
Evet, çok büyük bir ses
Ama
Teşekkürler hocam.
kaybettin.
çok teşekkür ederim. Gönülden gönüle bir akış var. Çok teşekkürler. Ben dinlerken de tüylerim diken diken oldu hakikaten. Ama hayırlı olsun.
Evet.
Aslında bir nedeni yok. Zaten siz değerli jürilerle kim olursa olsun böyle bir fırsatı yakaladığımız için çok bence gurur verici bir şey.
Neler yapılır biliyor musun? Bir de siz birazcık heyecanınızı artık bastırdıktan sonra, jüri arkadaşlarımızla çalıştıktan sonra size verilecek olan şarkıları düşünemiyorum. Yani çok renkli, müthiş şeyler olacak.
Evet, çok büyük bir ses
Ama
Teşekkürler hocam.
kaybettin.
çok teşekkür ederim. Gönülden gönüle bir akış var. Çok teşekkürler. Ben dinlerken de tüylerim diken diken oldu hakikaten. Ama hayırlı olsun.
Evet.
Aslında bir nedeni yok. Zaten siz değerli jürilerle kim olursa olsun böyle bir fırsatı yakaladığımız için çok bence gurur verici bir şey. Ah, Hadise Hanım diyorum.
Duygulandırdın beni. Aa, teşekkür ederim.
Bol bol futbol konuşursunuz.
Vallahi müthiş biliyor musun? Vallahi müthiş.
Çok çok mutlu ettin beni.
Artık ikincilik, üçüncülük tadından yenmez sohbetin. Evet. Hayatım. Tebrik ediyoruz. Bol şanslar diliyoruz.
Ya çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Çok selamlar, saygılar, sağ olun.
Herkese çok selam.
Vay be.
Çok üzüldüm.
Güzel, çok güzeldi.
Neyse alışacağım herhalde. Hadi bir tane daha. Görüşürüz.
Bravo! Tebrik ederim.
Sağ olun.
Şahane görünüyordun.
Teşekkür ederim.
İnanılmaz güzel bir sesin var. Normalde galiba arkadaşın yapmış değil mi başvuruyu?
Evet.
Sana da sürpriz olmuş. Peki şu an neler geçiyor aklından? İyi ki gelmişim diyorsundur diye düşünüyorum.
Hiç beklemiyordum. 10 gün içerisinde böyle bir sahneye çıkmak gurur verici. Gerçekten şu an heyecandan <laughs> konuşamıyorum bile. Çok mutluyum.
Çok güzel bir sahne geçirdim. Buna emin olabilirsin. Kendini izlediğinde de göreceksin zaten. Hadiseyle yoluna devam ediyorsun. Sana bu süreçte bol şans diliyorum. Yolun açık olsun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Böyle gönderebilirim. Duygulandık mı? <laughs>